Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere Antalya, Alanya'dan sesleniyoruz. Turizmin başkenti olan noktalarda sektörlerin nabzını tutuyoruz. Özeller, yufka ve şarküterideyiz. Volkan Bey yanımızda. Uzun yıllardır bu sektörde, bu bölgede bu işi doğallığıyla yapan bir nokta burası. Şimdi günlük mesailerinden bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler Volkan Bey. Ee, şimdi kısaca sizi tanıyalım. Sektör ilişkinizi bir dinleyelim. Sonra mesainizden konuşacağız.
Ee, adım Volkan, soyadım Özel. Ee, Kırıkkaleliyim.
Evet.
iki bin yirmiden beri e, bu işi yapıyorum.
Alanya'da.
Alanya'da bu işi yapıyorum. El açımı olarak yufka imalatı yapıyoruz.
Nasıl gidiyor? Evet. Siz özellikle makinesel şeylere karşısınız, doğru mu?
Makineye karşıyız. Özellikle onlara karşıyız.
Doğal olsun diyorsunuz, el açması olsun diyorsunuz.
Usta, evet, el açımı olsun istiyoruz, doğal olsun istiyoruz.
Evet.
Ee, bunu da ileriye taşıyıp daha da büyütmek istiyoruz.
Başardığınıza inanıyorsunuz anladığım kadarıyla. Geldiğiniz noktadan memnunsunuz, doğru mu?
Memnunum.
Evet.
İstediğimizi de alıyoruz.
Peki. Kaç kişilik bir ustamız var burada şimdilik?
Şu an iki ustamız var.
Evet.
Ee, beş ustaya çıkartmaya çalışıyoruz.
Bu Ar-Ge olarak hedefimiz büyümek.
Evet, büyümek.
Doğru mu? Bölgede yer düşünüyor musunuz? Bir farklı bir yerde şubeleşme gibi planlarınız var mı?
Şubeleşme, e, ileri zamanda düşünüyoruz ama şu an evet.
Zamana yaydık. Tamam. Şarküterini eklemişsiniz. Şimdi burayı da konuşalım. Ee, Türkiye'nin farklı lokasyonlarından ürünler geliyor galiba. Onlardan neler var burada?
Evet. Ee, mesela yöresel olarak Malatya'dan tuzlu tereyağı geliyor. Tuzsuz tereyağı geliyor.
Hı.
Hatay Ermenek'ten, e, kahvaltılık beyaz tereyağlarımız geliyor. Kars'tan kaşarımız geliyor.
Evet.
Çanakkale'den ezinemiz geliyor. İzmir'den Bergama tulumumuz geliyor.
Hı hı.
Hatay'dan yöresel peynirlerimiz var. Sürk peynirleri var.
Güzel, güzel.
Ee, koyun yoğurdumuz var.
Hı hı.
Bunlar günlük olarak.
Zeytinler var.
Zeytinlerimiz var. Hatay'ın kırma zeytinlerimiz var.
Yine o bölgeden. Evet, evet.
Konya'nın Ermenek pekmez helvası var.
Ha, evet.
Orijinal. Onlarımız var.
Meşhurdur oralar.
Evet. Halay.
Yani siz şöyle diyebilir miyiz o zaman? Türkiye'nin farklı lokasyonundaki o bölgenin lezzetlerini de Alanya halkının ayağına kadar getirmişsiniz.
Tabii getirdik. Evet.
Doğru mu? Bu da devam ediyor herhalde.
Doğru.
Süreç yeni bir ürün oldu mu yine kazandırıyorsunuz.
Devam ediyor. Evet. Evet.
Marmelat grupları var burada.
Evet. Buranın da ürünleri var. Alanya'nın da özellikle mesela, e, kozalak pekmezleri falan var.
Hmm. Yöresel yapılan değil mi?
Karadut özleri var. Burada yaylada yapılıyor odun ateşinde.
Güzel, güzel. Doğru, buranın yaylalarından da güzel ürünler çıkar.
Evet.
Hanımefendiler böyle güzel ürünler hazırlarlar.
Evet. Evet.
Peki hedef büyümek dedik. Sizi şimdi tercih eden bölge insanına neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle size destek veriyorlar sonuçta. İş yerinize geliyorlar, ürün alıyorlar.
Veriyorlar.
Neler söylemek istersiniz Alanya halkına?
Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toparlayalım.
Ee, e, bizi ayakta tutan herkese çok teşekkür ederim. Ee, Alanya halkı gerçekten de çok sahip çıktı. Doğallığa da çok da önem veriyor. Özellikle de e, el açımı olma tarzında, evet, böreklik yufkada el açımı olma konusunda çok destekleri var bizlere.
O yufka dediğimiz çalışma. Hı hı. Güzel.
Günlük sabit müşterilerimiz var. Daha da ileriye taşıyacağız inşallah.
İnşallah diyelim. Tabii sizin şimdi müdavim müşterileriniz var anladığım kadarıyla.
Var.
O sizin kalitenizi bilen, anlayan o müşteri kitlesi hep size geliyor.
Evet.
Benim anladığım kadarıyla. Peki size başarılar diliyoruz. Mantımız da var. Gördüm ben <laughs> şimdi mantımız da var.
Mantımız da var. El yapımı mantımız da var.
Güzel. Peki. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Size ve eşinize, çalışan ustalarımıza başarılar diliyoruz. İlerleyen zamanda o büyüme hedeflerinizde bir araya gelmek dileğiyle. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.